tek kullanımlık bilet ücretinin 27 lira, kredi kartı ile ücretinin 25 lira 50 kuruş, genç kat 81 ücretinin aylık 760 lira olarak denize ayrıca tam kart satış ücretinin 80 lira, öğrenci indirimli kart ücretinin 100 lira, 65 yaş üzeri ve engelli kart ücretinin 120 lira, bir yıllık lise ücretinin 50 lira, iki yıllık lise ücretinin AK Parti Sakarya Belediyesi bu dönemde şöyle bir çalışma yapmış. Örnek olsun diye arkadaşlara burada bunu beğenmek istiyorum. Evet, e, indirime gidilmiş. Sakarya örnek Sakarya bir şey. Ben de bunu örnek vereyim mesela. Yani bizim ayağımızdaki. Bolu örnek vermeden önce Bolu ve Dönücüsü bir söyledi. söyleyeyim. Bolu'nun mahalle sayısı 46 ile 47, Bizim mahalle sayımız 63. 63 mahallemiz var. Yani başka yukarı şey 3.3, 3'te 1 oranında bulunan ulaşım ağırlığı daha büyük. Yani bize de hiç diğer illerle mi Kastamonu şu anda planlanan 25 tablet öğrenci 20 TL. Kastamonu'nun fiyatları da bu. Sürdürülebilir bir taşımacılık, sürdürülebilir bir ulaşım. Belediyenin zarar küfetini biraz daha azaltmak adına olarak bu çalışmayı yaparken tabi sahadaki olaylara göre yaptık. Yani küçük esnafımıza, düzenin yerel esnafına zarar verici bir durum değil. Celidiye Meydanı, cadde ve valilik arasında bir konsept geliştirdik. Yani şehri tasarlıyoruz. Şurada yaptığımız dükkanların, satılacak olan dükkanların maliyetiyle bir, şahane bir meydan, Celidiye Meydanı ve cami konsepti. iki 60 dönüm millet bahçesi. Üç, 6 bin metrekare yakın bir anıt eser elde Ve bunların tamamı da sayıda, bu sayıda üç şeyde tüm torunlarımıza, çocuklarımıza, bütün belki de tüm Türkiye'deki illere örnek olabilecek, beğenilecek bir eser. Buna hayır denmemesini rica ediyorum. Diyor ki, biz kitapçımızda bunu söyledik. Bakın, yapılacakların dördüncü maddesi. Ne demiş? Cedide Kent projesi demiş. Yapacaklar içinde 10. maddede de valilik yapacağı binayı söylemiş. Bunda da oy istemiş. Bunlardan. %40 oy almış. Sizi geçmiş. Hak buna olur evet. vermiş.